Diyorum ya. Hiç param da kalmamış. En iyisi bir arayayım şu bankaları. Şuradan tut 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 tut. Heh. Tut tut. Telefonunuz borcundan dolayı kapatılmıştır. Bir daha da arabaya çalışmayın. Lan ne demek oluyor bu? Bir dakika ya, ben borcumu ödemiştim. Allah Allah. Her ay ödemem mi gerekiyor benim bunu ya? Abi yılda bir kere ödense yetmiyor mu ya? Parasız kaldık iyi mi? Neyse gidip kankama anlatayım her şeyi. Kankacığım. Kerem komiser. Kerem komiser. Aha oraya çıkmış. Aa, ne yapıyorsun?
Ne oluyor? Ne oluyor? Yine ne oldu? Soluk soluğa geldim buraya.
Kendine zarar vereceksin sandım ya bir an ya.
Ben kendime neden zarar vereyim ya? Şu evimizin haline bak ya. Ne yapacağız biz böyle?
Canım buraya ev demeye bir inşaat istersen hala buraya ev mi diyorsun?
Ne bileyim, toparlamaya çalışıyordum. Şöyle pencereleri falan taksak, bir tane de kapı taksak belki bir şeyler çıkar yani ortaya.
Yok canım, hiçbir şey çıkmaz. Burası bildiğin inşaat ya. Yıkılmış duvarların haline bak. O değil de biz bu kadar sefil haldeyken sen niye bu kadar yakışıklı ve karizmatik görünüyorsun?
Kendime dikkat ediyorum. Allah Allah. Yakışıklı olmak suç mu?
Yakışıklı olmak suç değil de biz fakirlik içinde yüzerken burada. Hatta yüzmezken, boğulurken sen bu kadar niye yakışıklısın onu anlamadım.
Allah beni yakışıklı yaratmış. <laughs>
Ay benden niye uzaklaşıyorsun oğlum? Konuşurken şöyle yanımda dursana, tövbe yarabbi ya.
Tamam ama nasıl, kaslarım nasıl olmuş, süper değil mi?
Ha, kasların bomba olmuş gerçekten. Hiç sen fitness'tan çıkmıyorsun herhalde.
Aha. Evet çıkmıyorum ama burada da şimdi burada kırık taşlar falan var ya, onları taşırken yaptım kası. İşte burada kırılmış pencereler falan vardı, onları taşıdım. Sonra öyle yani biraz daha kaslı oldum burada.
Aa, enteresan gerçekten. Ben nedense bu tarz şeyleri, oradaki taşları taşıyınca boyum daha çok kısalıyor. Senin nasıl kasların çıkıyor anlamadım ki ya.
Evet sen o zaman ağırlık taşıma, e, yer çekiminden dolayı zaten boyun fazla uzamıyor. <laughs> Seni en iyisi uzaya gönderelim.
Dalga geçme.
<laughs> Belki boyun uzar biraz.
Bak ya, benimle nasıl da dalga geçiyor. Bak sana ne diyeceğim canım, gel benimle dışarıya.
Geliyorum. Nereye gidiyorsun?
Ay hapşa!
Öf ya valla fakir.
Hapşa!
Ha.
Hapşa! Hapşa! Burada benim şeyim azıyor ya işte.
Ne oluyor?
Aa, burnumdaki şeyler kaşınmaya başlıyor.
Ben de hastalandım zaten bu pis evde. Öksürüyorum ara sıra ya. Valla nasıl iyileşeceğim bilmiyorum.
Canım bak şimdi. Sana bir fikrim var. İyi dinliyor musun beni?
Heh dinliyorum, söyle bakalım.
Diyorum ki bu ekip komple ne yapalım biliyor musun? Squid Game'e katılalım. Squid Game'e katılırsak da ne olur biliyor musun? Hepimiz birer tane para kazansak, üç dört oyuna katılsak para kazansak yeter.
Yeterli. Ne dersin, bütün borçları kapatırız. Şu evi de bir güzel tamir ettiririz.
Ya evi tamir ettiririz, güzel düşünüyorsun da oyunu kazanıp kazanmayacağımız ne malum? Bence kaybederiz yani çünkü çok zor oyunlar var orada.
Canım benim. Kazanırız ya, niye kazanmayalım? Sen yeter ki iste. O yürek sende olsun. Anladın mı? Yürek olursa her halt olur. Tamam mı?
<laughs> Tamam, kabul ediyorum, hadi katılalım, Squid Game'e katılıyoruz arkadaşlar.
Tamam. Dur ben bir arayayım da. Tut tut tut. Tut tut tut. Tut tut tut.
Kimi arıyorsun? Squid Game'deki kızı mı arıyorsun yoksa?
Kız kim ya? Kızımızı aramıyorum ben. Şu tokat atan adam var ya, tokat atan adamı arıyorum. Geçen atmıştı da bana. Numarasını vermişti. Alo. Alo. Duymuyor mu beni? Ulan tokat atmasını biliyorsunuz. Telefonda konuşmayı bilmiyorsunuz. Duyuyorsan canım benim, şimdi söylüyorum sana. Biz geliyoruz. Davetine bir icabet edeceğiz. Tamam mı? Sen çayı koy, biz geliyoruz. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Tamam, çayı koydu, gidiyoruz hadi.
Tamam, nereye gidiyoruz? Ben hiçbir şey anlamadım. Tokat atan adam kim? Bu bir. Squid Game oyunu nerede? Bu iki. Ülke mi değiştireceğiz? Ne yapacağız? Kore'ye mi gidiyoruz?
Abi ya sen izlemez misin be? Squid Game'i bilmez misin? Kalamar oyunu.
<laughs> Ya Squid Game'i biliyorum da biz Kore'ye mi gideceğiz yani şimdi?
İstersek Kore'ye gideriz, istersek Kore bize gelir. Sıkıntı yok. Biz şuraya doğru koşalım, gideceğiz şimdi. Hadi gel. Koş.
İyi hadi gidelim. Yolu sen biliyorsun, ben bilmiyorum. Hadi gidiyoruz.
Kanka. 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 Kanka mı geçtim? Kanka.
He söyle. Biz neredeyiz oğlum?
Ne demek neredeyiz oğlum? Kanka dedim ya sana kalamar oyununa geldik diye. Oğlum sen Allah Allah hiç yani sen balık yemiyor mu ya?
Ya balık yiyorum da kalamar daha önce hiç yemedim mesela. Kalamar oyunu nedir ya?
Kalamar oyunu var ya, çok enteresan bir şey kanka. Birazdan Huguvaga India Satigo gibi bir şeyler söyleyecek, tamam mı? Kız. Bir de bir şey diyeceğim. Senin kafanın üstünde niye Çilekli Buse Duygu yazıyor? Sen sen ne biçim Kerem komisersin? İsmini mi değiştirdin? Benim ismimi koymuş.
<laughs> Evet, nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş Çilekli Kerem komiser.
<laughs>
O zaman hadi gidelim oyuna. Buyurun gelin. Kanka birazdan oyun başlayacak. Ben çok korkuyorum.
Biz neden geldik ki buraya? Ben de çok korkuyorum bu arada. Hem benim e, polislik silahım da yok. Jopum da yok. Savunmasız kaldık ya burada.
Yapacak bir şey yok kankacığım. Şuradaki para var ya, para birikecek ya birazdan şu yuka- yukarıdaki yuvarlak şey. Onu biraz birikince tamam, borcumuzu kapatana kadar olunca alıp kaçıyoruz.
Heh. Tamam, kabul. İnşallah kazanırız. Bence kazanamayacağız ama üç saniye var.
İnşallah. İnşallah.
Başlıyor.
Dur benim, benim şeyim ne lan? yüz on altı, seninki Ne?
Dur bakmadım.
Aa, geldiler geldiler sus. Aman Allah, bunlar nasıl bir tip? Kanka korkuyorum oğlum.
Bunlar ne?
Nasıl bir yere düştük biz? Oha, hepimize yürekten hoş geldiniz diyorlarmış. Yürekten deseniz ne olur demeseniz ne olur. Nane yemedik mi şimdi?
Aa ben demir bir kapıdan dışarı çıktım. Nereye gidiyoruz biz? <gasps> Eyvah.
Aha, Huguvaga'ya geldik. Yeşil ışık kırmızı ışık diyecek kanka.
Huguvago.
Neredesin sen?
iki yüz seksen üçüm ben, gel. Yan yana duralım. Ay gidiyoruz.
Ben seni niye görmüyorum ha? Kırmızı yandım mı duracağım, tamam mı? Aha, biri gitti.
Hih. Öldü.
E, günaydın canım. Oyun mu oynuyoruz burada? Yani oyun oynuyoruz da.
Koş koş. Önüme geç. Önüme geç.
Dur dur dur. Aa, ulan!
<laughs>
Oğlum kimse kıpırdamadı ki. Niye sıkıyorsunuz? Koş.
Koş önüme geç, önüme çabuk.
Önüne geçeyim de sen arkada kalıyor.
Aa, eyvah.
Aa, yanımızdaki arkadaş.
Çok korkunç.
Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Dur dur dur. Sakın ol.
Biz sona kaldık ama süre bitecek. yirmi saniye kaldı.
Ay dur, bir kıpırdadı. Koş koş koş.
Koş koş koş. Koş koş koş. Süre bitecek.
Dur dur. Dur.
Aha durdum. on yedi saniye kaldı hadi.
Bunu da bitirmemiz lazım.
Hayır süre bitiyor.
Koş. Bunu da bitir.
Süre bitiyor, süre bitiyor, süre bitiyor. Ah bitirdim.
Ben bitirdim.
Ben de bitirdim.
Oh be.
Güzel. Geçtik. Ya çok zordu bu.
Ay. Kerem komiser vallahi seni, sen gidiyordun ha, nane yiyordun.
Ya bu kadar kişi nasıl geçti bilmiyorum ama bayağı bir kişi eğlendi burada.
Evet, asıl şimdi mevzumuz fena. Aa, paralar geldi.
Aa paralara bak.
Oli be, oli be. Oh be, ne güzel doldu paralar.
O baya... Bu bence bize yeter. Gel gel bu kadar yeter. Başka oyuna girmeyelim lütfen.
Hayır olmaz, bir tane daha.
Yeter bu. Yetmez mi? <laughs> Tamam. Sen de aç gözlü çıktın.
Oğlum bir de yemek parası da çıksın bari. O kadar geldik.
Ha iyi, bir tane de araba alırız. Olmadı. Değil mi?
Ha aynen.
Ama Ferrari alalım.
Oldu canım. O kadar parayı nasıl kazanacağız?
<laughs>
Şimdi işte nane yediğimiz bölüm.
Evet.
Şimdi bir tane seçeceğim. Allah'ım inşallah Şemsettin çıkmaz. Aa yuvarlak çıktı.
Oh bana çok güzel bir şey çıktı. Sana ne çıktı?
Yuvarlak sana ne çıktı?
Bana üçgen çıktı, çok kolay.
Ha iyi bari. Mama Şemsettin çıksaydı.
Nasıl yapacağım ki bunu?
Bekle bekle şimdi geliyor yapacağım.
Nasıl yap?
Bak. İğneyle kenarından gidiyor. Tamam mı? Çatlatma patlatma.
Hih!
Yavaş yap.
Eyvah. Ha?
Ah, ah, çatladı benim.
Çattı. Benimki çatladı.
Allah'ım. Şu anda konuşamıyorum.
Süre de varmış.
Bir kere daha çatladı. Artık bir kere daha olursa nane yiyeceğim. Ay! Ay bitti. Ay ben kurtuldum. Benim kankam nerede? Kanka!
Benim çok az kaldı. Ama çok korkuyorum şu anda. İki tane çatladı benimki.
Bir şey diyeceğim. E, bitti benim. Ben oyun bitti bizde. Ölmüş olabilir misin? <laughs>
Hayır, ölmedim. Devam ediyor hala.
Ha, dur bakayım, ben sana bakabiliyorum.
Ve sürem elli, elli saniye kaldı.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bit.
Kötü durumda, hala gülüyor ama içi kan ağlıyor.
Oh, bitti. Tamamladım. Neredesin?
Ben içeri gittim, beni gönderdiler. Aha geldin sen de.
Geldim. Buradasın. Neredesin?
Buradayım buradayım, ben şu an diğerlerine bakıyorum da.
Çilek.
Bakayım, bunlar gidecek gibi gidici görünüyorlar.
Çilek neredesin? Heh Çilek değil mi? Gitsinler ya. Biz kazanalım o parayı.
Vallahi yirmi saniye kaldı ha. Aa, on beş saniye.